Şimdi sen güçlü olduğun için ben hemen gidip koşarak diyeceğim ki Emre, Emre bu adam çok güçlü oldu.
Heh.
Ben Madagaskar'a çekileyim ama sen bu adamın da birliğini boz. Ama işte Emre tabii ki de Madagaskar diyorum, çok özür diliyorum.
Yapar mı Emre? Yapmaz. Şeyi alacak.
Avustralya. Aynen Avustralya.
Avustralya'yı alacak.
Aynen. Ama 5 askeri var.
Alabilecek miyim?
Yani niye?
Biraz.
Çok kaybettim.
Niye bu?
Bu kadar kaybetmeyi beklemiyordum.
Aynen niye bu?
Hakikaten değil mi?
Şu RNG bana bir işlemiyor. D&D'de de burada da.
Yo yo oo, bir tane adam kaybetmedim be. Vurdun. Al hepsini de aldın. Bir tane adam kaybetmedim.
Oh aldı.
Bir tane. RNG bana işlemiyor diyorsun.
Fark etmez. Sınırım boş. Şu an daha savunmasızım.
E tamam, bana niye saldırdın o zaman? Adam bir sonraki tur yiyecek beni.
Sana niye mi saldırdım? Bir önceki tur bana saldıran birinden bunu duymak hiç şey gelmedi.
Ama bu böyle romantik bir anlayışla devlet yönetilmez hayatım. O bana saldırdı, ben de ona saldıracağım. Böyle romantik bir anlayışla olmaz. Benim birlere vur bari.